Merhaba arkadaşlar. Dünya genelinde yaşanan virüs salgını nedeniyle bir takım değişiklikler oldu. Toplumun her alanını etkiledi. Küreselleşen bir dünya olduğumuz bir kez daha ispatlandı. Ee, bu süreçte tabii ki herkesi etkiledi. Burada da Milli Eğitim Bakanlığı, YÖK birlikte karar verdiler. Üniversite sınavında çıkabilecek olan konuları, çıkmayacak olan konuları belirlediler. Bununla da ilgili tarih dersinde T M bölümünde, sözel bölümünde ne gibi değişiklikler oldu? Bunlara değineceğiz. Ee, genel itibariyle bütün e, dersler için dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on birinci sınıf müfredatının tamamı, on ikinci sınıfın ise birinci dönemi bu işin içerisine dahil oldu. Yani on ikinci sınıfın ikinci dönemindeki konular sınavda karşımıza çıkmayacak. Burada da belirttiğimiz gibi tarihte sorumlu olunan T Y T ve A Y T'de ortak konular şeklinde verilmiş. Bunu videonun alt kısmında da P D F şeklinde paylaşacağız. T M'ciler için T Y T, A Y T yani T Y T ve A Y T'de dahil olmayan konular on ikinci sınıfın ikinci dönemi dedik. İki savaş arasındaki dönemde Türkiye ve Dünya, İkinci Dünya Savaşı sürecinde Türkiye ve Dünya, İkinci Dünya Savaşı sonrasında Türkiye ve Dünya, toplumsal devrim çağında Dünya ve Türkiye, yirmi birinci yüzyılın eşiğinde Türkiye ve Dünya konuları dahil olmayacak. Sözel kısmı için arkadaşlar, sözel kısmında tabii ki Çağdaş Türk Dünya Tarihi kitabı üzerinden takip ediliyor. Burada ise yirmi birinci yüzyıl eşiğinde Türkiye ve Dünya, toplumsal devrim iki küresel savaş arasında dünya, İkinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı sonrasında Türkiye ve Dünya, Soğuk Savaş dönemi gibi konular birinci dönemin konularıydı. Bunlar sözel kısmında dahil olan konular. Sözelde dahil olmayan konular ise yumuşama dönemi ve sonrası, küreselleşen dünya konuları dahil olmayacak. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.